Oley yok. Bu silgiden değil.
Ti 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 ti.
Şu an gelmedi mi ya? Benim bir profilime gir bakayım Sabit Ergu YouTube'da.
Bir saniye, bir saniye. Seçile şu şeyimi atayım. Duvar albüm yaptım ya, ona at, ona göndereyim. Ha geldi şimdi bak, şey geldi. Bildirim geldi telefona.
Gece
Tamam.
Şu an açıldı diyor.
Evet.
Evet.
Canlı capcanlı heyecanlı bir ölmeye hazır mıyız? Evet. Yeni aldığımız oyun. Aşkım. Dön bir şey yap. Hakan abi görüyor şu anda seni.
Ha şeyi attım. Fotoğrafı attım, baksın bir.
Ha, fotoğrafı atmış.
Tamam, şimdi bakıyorum.
Tamam.
Gidiyorum. Silgi bulaydım iyiydi.
Aşkım. Şeyde
<laughs> Gördüm.
üçlü şey var ya. Onun bir tekli koltuğun arkasında ufak bir silgi vardı. Dün fırlattı gördüm. Valla.
Tam sen saçlarımı kestirdin.
Hı.
Ya uzatıyordun.
İzin vermiyor. Kıskanıyor.
Nasıl seni? Nasıl seni var ya?
Kıskanıyor abi, ne yapayım? Canlı. Ama iyi ki. Bak bugün iyi ki güzel oynadık. Güzel oynadık bugün ha.
Evet evet güzeldi. Sen de fena değildin yani.
Abi yine yakına oynadım sizle ya. Bilmiyorum fark ettiysen.
Fark ettim fark etmem mi hiç?
Bak son oyunda mesela Aral'la aynı şeylerimiz. 1-2.
Oyunun en kötü haritası. Team Deathmatch haritasında çıkıyor bak burası.
Aa, ses var.
Aa, buradan biz nefret ediyoruz. Adam bunu kapı direkt biz bu haritayı engelledik.
Abi ses var. Oğlum bu tarafta lan ses. Abi ses kasma benim işim ya. Bak burada bir tane daha var. Sağımda. Evin içinde. Gebermediler. Bombaya da ölmedi ha. Ölmüş. Ben vurmadım ama. Ha.
Ha gördüm. Gerçekten de çok karmaşık harita ya. <coughs>
Burada adam zor seçiliyor bu haritada. Ondan sevmedik biz.
Evet çok, ben de çok zor seçiyorum bak. Fark ettin mi? Seçemedim adamı. <coughs> Ses var. Bir kişi daha var da yatıyor. Ha gel. Burada burada. Oo. Bak dedim sana yatıyor diye. Yatalak ya, sesini duydum. Sürünüyor. Lan biriniz de gelin be. Şu Team Deathmatch'te kurtarmıyorlar ya, ona sinir oluyorum ya. Dibindeyim ha. Aha. Yine aynı yatan. Orada yatan it. Bak. Orada aynı adam vurdu ha beni. Aynı adam vurdu. Harita çok karmaşık ya. Gözü çok yoruyor gözü.
Babacım ben ne diyorum? Bu haritayı biz direkt zaten engelledik. Bak bu harita sadece Team Deathmatch'ta çıkıyor.
Oradasın biliyorum. Gel gel. Üst katta. Sesini duydum. Burada da var ama biri. Bak ya. Biliyorum oradasın ya. İşte böyle bile bile ölmek de çok kötü ya. Bak yine aynı yerden sıkıyor. <laughs> İçeride içeride. Burada. Siz. Bak. Abi nasıl yatıyorsun oraya ya? Sesle ben bir de çok ses kasıyorum ya. O da yanıltıyor beni biliyor musun abi?
Yapar.
Çünkü sese dayalı oynuyorum. Yatanları görmüyorum. Gel. Gel. Öbür tarafa gitti.
Aa. Harita dışı mıymış lan burası? Ölme. Allah kahretsin. <laughs> Dönemedim. <laughs> Gördün mü? Aa, buranın çıkışı yok mu? Allah Allah. Ölmedi be. Buradasın burada. Ah be, nereye yatmış? Dediğin gibi abi bu haritayı oynamamak lazım.
Aynen.
Bu harita çok göz yoruyor. Bak şimdi oradadır hala. Orada. Çıkart kafayı. Ben de öleyim de seni de öldüreyim. İt. Çok iyi hareket yaptım yalnız. Kes hareketi şimdi bak. Sana 3-5 saniye sonra gelecek o.
Yerde yatacak ya.
Ne öğrettim ben sana? Yugoslavca. Maykata.
Heh. Orası Jamaika'da pizza.
<laughs> Maykata piçka. Evet. Soldan ses var. Ah be.
Hoppa.
Bak. Bak ya.
Olamadı.
Bunlar da böyle beklesin burada. Bunlar o oyuncu mu ya?
Yatalaklar değil mi? Baba yatalaklar değil mi?
Evet, yatalaklar babacığım. O burada burada. Bak ya, aynı adam. Aynı adam.
İşte trollcüler.
Çok öldüm ya. Neyse bu oyundan sonra ben Hakan abi çıkarım zaten ya.
<clears throat> Çıkacağım mı?
Ölmedi be. Bak bak kurtarmıyor beni. Bak yanımdan geçti bak. Team Deathmatch'te de böyle bir şey var galiba ya.
Hop. Hoppa. İki İngilizce bu.
Lan öyle artık.
Tamam, koyuyorlar be.
Orada beklediğini tahmin etmedim ya. İki kişilermiş.
Silahların altına underbarrel tak.
Yapacağım. Yapacağım da silah çok açığı şeyi var. Bu AK'yi yeni açtım ya.
Ha. <coughs>
Allah'ım ya. Allah'ım böyle yatalak. Neyse çıkıyorum ya. Üf. Sensiz zevk almıyorum. Ege, el salla Hakan amcana.
Senin televizyondaki görüntü geç gelecek. Dur bakayım Ege arkadaş şu anda. Şimdi söyledin. Evet, şimdi selamını gördüm.
<laughs> İyi abi, öpüyorum seni çok. Hadi kapattım.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Haberleşiriz yarın.
Tamam tamam hadi.
Tamamdır.